Merhabalar. 5-6 yaşında nar ağacının yanındayım. Tek gövde, iki gövdeydi. Geçen yıl birini yok ettim. Ve ilk çiçeklerini gösterecektim size. Nar ağacının ilk çiçekleri görebiliyor musunuz? Buyurun bak. İşte burada nar ağacının ilk çiçeği. Bir yıllık 2-3 santim dalın ucunda çiçek oluşmaya başlıyor. Ve burada da aynı olay tekrarlanıyor. Görüyor musunuz? Yani bakın. Yine 2-3 santim bir dalın ucunda, hatta o dalın ucunda oluşandan sonra orada iki tane çiçek. Bak orada iki tane çiçek. Yine 2-3 santim, bir yıllık 2-3 santim dalların ucunda. Yani bugün hele may ayı girmemiş ama artık çiçekleri görmek oluyor. Yani 2-3-5 santim, 5 santim olmayan 2-3 santim olan dalların ucunda ilk çiçekler açıyor. Şimdi çiçeklerin sayını artırmak, o dalların sayını artırmak. Ben burada da nar ağacının gövdenin orta kısmını yine de serbeste almışım. Ne getirecekse çevrede getirecek. İç kısımda dal oluşumlarına müsaade etmiyorum. Yani burada dallar oluşmayacak, müsaade etmeyeceğim. İç kısımda basırık olmayacak. Türk tabiri, kuş buradan girerse o tarafından çıkabilecek. Evet, ilk çiçeklerden biri de yine 2-3 santim dalın ucunda. Görüyorsunuz değil midir? Demek ilk çiçeklerin açılışı may ayının başlarına denk geliyor. May ayının 1'i 5'i bu çiçekler açıyor ve o narlar en büyük hasat getirecekler. Ondan sonra açan çiçeklere ihtiyacımız yok.
Bu çiçeğe enerjinin gelmesi için çiçek dibinde bunları, gövdeye yakın olan kısımda bunları böylece artlayacaksınız. Burada süzmekte olan bir dal var. Yani buyurun, temizleyeceksiniz bunları ki gücü gereken yere gönderebilek. Anlatabildim. Bak böyle nar ağacının çiçeklemesi konusunda şu ilk çiçekler, ama birazdan bir 10 günden sonra bir video daha çekerim. O zaman sanırım çiçeklerin sayı çok olar. Ama ağaç doğal haliyle biyolojik olarak nesil vermek için amaç nedir? Meyve vermek, meyvenin içinde tohumlar oluşturmak, yani nar taneleri. O yüzden birinci çiçeği tutturmazsanız meyve otomatik olarak ağaç ikinci, üçüncü çiçekleri vermek zorunda. Yani bu zaman da ikinci, üçüncü çiçeklerde onun kalitesi söz konusu. Yani siz birinci çiçekler kaybettikten sonra ikinci, üçüncü çiçeklerin kalitesi tabii ki düşüyor olacak. O yüzden birinci çiçeklerin çokluğuna o yönde bitkiyi. Ben bu nar ağacını hasat sonrası, öteki nar ağacını da hasat sonrası budamadım. Hasatta budadığım son budama oldu. Kışın, ilkbaharda hiçbir budama işlemi yapmadım. Düşünsenize, kışın geleceksiniz, bu dalı buradan keseceksiniz, çiçek dalını. Yani kışa gönderdiğiniz ağacın durumu, ağaç formalaşmış, kendini bu türlü istiyor, geliştirmiş. Siz ise kışın müdahale ediyorsunuz. O ise o kısmını kendi ihtiyacına göre oluşturmuş artık. Çünkü meyve hasat zamanı bir budama yapmışsınız. Hasatta hələ ağaçta havalar sıcak, yaprak var. Bu arada ağaç kendini kışa hazırlıyor. Kışın alıyorsunuz makası, istediğiniz yerden bu dal hoşuma gelmedi, o dal hoşuma gelmedi. Kesiyorsunuz ve meyve gözlerini de kesmiş olabilirsiniz. Yani bunu ağacın kendine bırakıp en güzel zamanı, şimdi görüyorum burada çiçek var. Şimdi budama yapabileceğim. Yani çiçeklerin sayı biraz çoğalsın, budama yapabileceğim yani. O yüzden ağacın budanması çiçek yaşlarında. Bu türlü Zeytin ağacında, bu türlü erik, şeftali ağacında, bu türlü kirazlarda, genelde bütün ağaçlar çiçekleme zamanı budanması gereken bir aşamadadırlar. O zaman budarsanız çiçeği nerede ne kadar çok bıraktınız o kısımda oluşmasını saklayacaksınız. Bu yıl tabii diğer meyveler de güzel gelişiyor. Güzel çiçekler verdi. Bütün çiçekler tuttu demek olar ki. Fena sayılmaz. Bu yıl aslında kiraz yılı. Kirazlar çok güzel getirdi. 5-10 güne hurma budaması yapacağım. Armut var. Cinsinden asılı olarak her çiçeği güzel tutuyor. Armut da var. Buyurun bakın. Neredeyse %90 tutum var. Armut da var. Gösterdiğim o armut kimi, yeşil armudum dediğim gibi şu armut. Çiçeklerde %5 bile tutum olmadı. Bu arada bu yıl iç kurdu tuzağını koymamışım. Çiçeklerim hepsi hasatlar %60, %60, %70 iç kurduna tutulmuş. Neyse bugün yarın tuzağı kurmalıyım. Geciktim bu yıl. Kolay gelsin.